Irak'ın kuzeyinden yönelen terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak amacıyla başlatılan Pençe Kilit Operasyonu planlandığı şekilde devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre operasyonun birinci safhasını başarıyla tamamlayan ve belirlenen hedeflere ulaşan komandolar ve özel kuvvet unsurları teröristlerce kullanılan mağara, sığınak, barınak ve sözde karargahlara tek tek giriyor. Bölgede arama tarama faaliyetlerini de sürdüren Mehmetçik, terör örgütüne ait çok sayıda silah ve malzemeyi ele geçirdi. Operasyonun başladığı on yedi Nisan'dan bugüne kadar üç yüz altmış dokuz el yapımı patlayıcı imha edilirken terör örgütüne ait seksen bir mağara ve sığınak ele geçirildi. Makineli tüfeğin de yer aldığı doksan dört ağır silah ele geçiren Mehmetçik, roket atar, bomba atar ve havan gibi ağır silahlara ait yirmi binden fazla mühimmat buldu. Teröristlere ait mağaralarda çok sayıda yaşam malzemesi ele geçirildi. Mağaralardan jeneratör, televizyon dahil çok sayıda malzeme de çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından başlatılan Pençe Kilit Operasyonu'nda bugüne kadar elli yedi terörist etkisiz hale getirildi.